Değerli gazililer, üniversiteler toplumları yarınlara hazırlamak gibi önemli bir misyonu üstlenmiş eğitim, öğretim kurumlarıdır. Gazi Üniversitesi de bin dokuz yüz yirmi altı yılından itibaren Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adını taşımanın onuruyla Türkiye'yi yarınlara taşıyacak araştırıcı, sorgulayıcı, çözümleyici düşünce yapısında bireyleri yetiştirmeyi kendine misyon edinen Cumhuriyet'in temel eğitim öğretim kurumlarından birisi olmuştur ve olmaya da devam edecektir. Gazi Üniversitesi yönetimi olarak göreve başladığımız on dört Ağustos iki bin yirmi tarihinden itibaren uluslararası bilinirliği olan kaliteli, vatana ve millete faydalı, milli ekonomiye, sanayiye katkı sunan, hizmet üreten, insan haklarına saygılı bir kurum oluşturmak amacıyla yoğun bir çalışma temposu içine girdik. Gerek kapasitesi, gerekse de nitelikli insan kaynağı bakımından oldukça iyi durumda olan üniversitemizde gönül gücünü kullanmaya büyük önem verdik. Geride bıraktığımız iki bin yirmi iki yılında da bu çabalarımızın sonuçlarını almaya başladık. iki bin yirmi bir yılı araştırma üniversiteleri sıralamasında A üç kategorisinden A iki kategorisine geçerek dört sıra birden yükselme başarısını göstermemiz bizleri gururlandırmıştır. Siz değerli gazililerin destekleriyle üniversitemizin proje, Q bir Q iki makale, atıf, patent ve faydalı model sayıları gibi pek çok hususta ciddi bir artış kaydettik. Başta sorumlu rektör yardımcımız ve kalite komisyonumuz olmak üzere tüm kurum personelinin destek verdiği YÖKAK Kurumsal Akreditasyon Programı kapsamındaki değerlendirme sürecinin de başarıyla sonuçlanacağına inanıyoruz. Sunduğunuz katkılar ve özverili çalışmalarınızdan dolayı siz akademik ve idari personelimize teşekkür ediyorum. Üniversitemiz adına çok güzel başarılara imza attığımız bir yılı tamamlamış olmanın mutluluğunu ve haklı gururunu hep beraber yaşıyoruz. Üniversitemiz yılların birikimiyle yetişmiş akademik kadrosu ve başarılı öğrenci yapısıyla kuruluş amaçlarına uygun bir şekilde eğitim öğretim faaliyetlerini, bilimsel ve akademik çalışmalarını daha önceki yıllarda olduğu gibi iki bin yirmi üç yılında da sürdürecektir.
Bu inanç ve azimle katılımcı, paylaşımcı ve şeffaf bir yönetim anlayışıyla gönül gücünü kullanmaya özen göstererek iyi niyet ve samimiyetle yeni yılda da yolumuza hep beraber devam edeceğiz. iki bin yirmi üç yılının sevdiklerinizle birlikte sağlık, huzur, başarı ve esenlik içerisinde geçireceğiniz bir yıl olmasını diliyor, gerek akademik ve idari personelimizin, gerekse de öğrencilerimizin yeni yılını en kalbi duygularımla kutluyorum. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.